Ve herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle bu Brawl Stars oynayacağız. Bir de ki biliyorsanız işte melekler ve şeytanlar diye bir güncelleme geldi. Melek seçtim de tabii ki ben. <laughs> Bir de Juju'yu açmıştım Juju geldiği zaman. Ve şimdi hep birlikte bir dur. Üç hesaplaşma oynarız bence yani. <clears throat> Bir de bu arada <clears throat> o okul olduğu için pek de <clears throat> video çekemedim de dediğim gibi. İşte, yani o okulda bayağı bir kaldığımız için çekemedim hiç video. Da niye bu kadar kasıyor internet? Kendi kendine oynuyor şu an karakterim. Bu ne, çok fazla kasıyor internet. Bu ne, çok fazla kasıyor internet ya. Çok fazla kasıyor internet ya. Yapamıyorum ki hiçbir şey. Çok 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 fazla kasıyor internet ciddiyle. Çok fazla kasıyor internet ya, oynayamıyorum hiçbir şey bile. Hiçbir şey oynayamıyorum ki. Çok kötü internet. Cidden çok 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 kötü internet. Çok kötü internet. Bu ne, bu ne? Çok kötü internet. Şuraya bir ulti bence güzel gider. Gel bir pokocuğum. Ya ben daha nerede durduğumu bile fark etmiyorum. Çok kasıyor internet. Bu ne cidden? Bu ne? Bu ne? Bir şeye bakıp hemen geleceğim.
Neyse de dediğim gibi çok kötü internet ama <clears throat> neyse Spike'ine geçici bir şekilde sürenle kullanılamıyor diyor her zaman gibi. Anlamadım. Ama şimdi <clears throat> ne seçsem onu da bilemiyorum asıl. Ne seçsem, ne seçsem, ne seçsem. Juju'da da kafayı yiyor oyun. Sağ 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 sağa gidiyorum, sola gidiyor, sola gidiyorum, sağ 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 sağa gidiyor. Hiçbir şey anlamadım ben. Charlie oynamasım geldi ya benim bayağı. Bir de tam eskiden üçlü hesaplaşma varken çok çok güzeldi de bu güncellemeyle biraz saçma ve değişik olmaya başladı ama bu güncellemeyle. Bir de bu arada bu şey benim yerimi öyle bir belirtiyor ki ya. Bu şey tek olduğu için de çıkamıyorum sinir bozucu olan şey asıl. Aksesuar, işte bir aksesuarımı basamadım. Çok kasıyor. Çökmesin de şimdi bir yandan. Çökmezse bayağı bir güzel olacak. Yani. Sen lütfen öleceğim. Sen de lütfen öleceğim. Kesin orada bir yerdesin. Boşuna ulti attım az önce resmen. Aksesuar, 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 aksesuar. Yes. Bam. Eski. Kolaydı, kolaydı. Kolaydı zaten. Allah.
Korktum birden. Aksar, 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 aksar. Ne oluyor şu an? Bu ne? Kimin kime vurduğu bile belli değil ki. Kimin kime vurduğu bile belli değil. Ne oluyor? Hiper şarjlı Edgar, hiper şarjlı Frank, nasıl öldüreceğiz acaba biz bunları? Onu da sorabilir miyim Supercellcik? Çok çok saçma bir mod olmuş ya cidden. Sevmedim hiç. Çünkü Rus savaşlarında deneme alanında Andöl maçında server veriyordu ama bir kere de serversiz oynamayı bir <laughs> denemek istiyorum hemen. Server errorsuz ama. Hır hır hır. Lütfen bir öyle bir. Nasıl öldürdüm az önce onu ben? Oo, o neydi cidden? O neydi cidden? Bam. Aksak. Ya bir de ölüyorum ondan sonra bir de üstüne. Tam sağ kolçuğum. İşte bir şu şeye bir direkt öldüm ama. Bu modu birazcık da olsa sevdim ama çok da sevdim sayılmaz yani yine. O ortalama bir mod yani. Pek de sevdim sayılmaz yani. Ortalama bir mod bana göre. <clears throat> Şimdi şuradan bir dalarsam güzel olur bence. Şöyle kaç kere daha ultimi tutturamayacağım acaba? Gel Shelly'ciğim. Shelly'ciğim. Shelly'ciğim lütfen bana gelme. Ya bir hiper şarj ulti bastı Kov. Aa, Alde Serero. Aa, Alde Serero. Yardım etsin artık birisi lütfen. Yes. Ve S kolay dislike'ımı da basıp <laughs> maçı bitiririm direkt. Dislike'ımı basıp. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Ne çıkıyor? Birazcık bekle. Kesin güzel bir şey çıkacak. Çünkü bayağı beklendi. Ne çıkıyor? Oo. Ça ça ça. Çan Nani çıktı. Aşırı bu arada. Şimdi ben ne seçebilirim bu sefer acaba? Muah, ne seçebilirim? Bilemiyorum. Hazır. Nani kostüm çıkmışken Nani oynamak isteyeceğim. Yuppi Çan Nani. Eskiden ben bunu Çin'de Nani'ye biliyordum ama bir tane videodan isminin ne olduğunu doğru düzgün bir şekilde öğrenmiştim en azından. Şöyle bir şekilde ultimi bir basarım. Bam diye bir ışınlanırım. Bam bam. Bam. Şimdi al. Hızlıca bam. S. Evet kolay ki kolay kolay. Kolay ya. Bunlar benim için. Ve öldü. Pek de öldü. Sayılamaz ama. Gel. Gerçi. Bam.
Bam bam. S S S kolay. Kolay ki. Kolay kolay. Her türlü kolay, her türlü koyar diyorum. Hayır hayır ya bir lütfen öler misiniz? Ok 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 ok. Tamam. Şş, şş. O. Bam. Nasıl tutturamadım oradan? Ya bir vursam aslında diyerek ölecekti de. Bam S. Kolay ki her şey benim için. Bam. Bam. Ez diyorum, ez ez ez. Tüm her şey benim için zor. <clears throat> Ve zaten maç şimdi ve o zaman şey herkese bay bay.